Saat komiserinden de işaretini aldı. Saatini kontrol etti. İlk düdük çaldı, zorlu mücadele başladı. Ali Kemal döndü sağ kanada, savunma vurdu kafayı, topu karşıladı. Yıldıray. Sevgili spor severler, Karacaahmet Aygen, Ali Kemal. Ali Kemal ceza sahası içinde, Ali Kemal'in ortasında Ender Kaya. Paslaşarak kullanıldı ceza sahası dışına, topun gelişine vuruş, kalecide kaldı top. Yedekler arasına baktığımızda 1 Kürşat Kerim, 55 Halil İbrahim Koç, 5 Kuzey, 95 Semih Kamil, 9 Emre Çağlar, 11 Yasin Demirci. Bu arada orta geldi ceza sahası Ender Kaya. 20 kullanıldı atış Murat Gürsu. Murat Gürsu. Onu karşılayan Emirhan. Murat Erdi. Ali Kemal. Ali Kemal. Gidemedi Ali Kemal. Faul bekledi. Devam diyor maçın hakemi. Nusret Sefa. Ahmet Akın. Onun ortası. Ender. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Onun pasında hata var. Uğur Çelik. Uğur. Halil İbrahim. Çalan düdük var.
Sahaya girmiyoruz. Sahaya girmiyoruz.
Halil İbrahim'in pozisyonu. Murat Erdi. Murat Gürsu. Murat Erdi. Onun pozisyonunu bozdu. Anıl. Sol kanatta atağa destek veren Oğuzhan Yaman. Rakibin üstüne üstüne gitti. Oğuzhan Yaman'ın vuruşu top oyunu alanı dışında. Oğuzhan Yaman. Emirhan. Yıldıray. Kayarak müdahale. Uğur'dan.
Beraber.
Muhammed Mustafa top kaybı yaptı. Murat Gürsu aldı, sonra Murat Erdi. Murat Erdi yerden bıraktı. Ceza sahası ön çizgisine vuruş dışarı gidiyor. Nusret Sefa.
Oğlum bana bak. Alo.
Uğur. Uğur Çelik. Murat Gürsu savunmanın arkasında. Murat Gürsu aşırtmayı yaptı top oyun alanı dışında.
Alo.
Yıldıray. Emirhan. Faul.
Vallahi bir şey yok ya.
Faul pozisyonu ekranlarınızda.
Bak hocam konuşuyor. Siz konuşuyorsunuz lütfen ama ya. Yeter bak ben lütfen. Lütfen. Canım hocam lütfen. Lütfen hocam. Lütfen.
Kanatta Oğuzhan Yaman. İlk kontrolü iyi Oğuzhan Yaman'ın. Orta geldi. Ceza sahası içine doğru Hüseyin Aral vurdu kafayı. Murat Erdi savunmasına yardımcı. Ahmet Akın. Ali Kemal. Hüseyin Aral. Oğuzhan Turan, Özkan. Ta yaptı ortasını. Ceza sahası içine arka direğe açılan top. Yerden vuruş, top direğe gidiyor. Özkan. Yerden vuruş, top direğe gitti. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Özkan. 20. dakikada geldi gol ve golün santrası yapıldı. Murat Erdi.
Beraber, beraber, beraber.
Rıdvan. Murat Erdi.
Yiğit izleme Yiğit.
Uğur. Uğur vurdu.
Ya Yiğit.
Out.
Evlat ama ya. Yiğit.
Yiğit ön direğe doğru açı kullandı. Temel Topçu. O kalabalıkta ellerinin verdiği avantajı kullandı. Uğur. Yıldıray peşinde. Uğur. Murat Erdi'yi topla buluşturdu. Murat Erdi girdi ceza sahasına, yerden bıraktı. Ata destek Ahmet Akın'dan. Ali Kemal.
Destek, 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 destek.
Muhammed Numan. Murat Erdi. Murat Erdi. Murat Erdi yerde kaldı, faul.
Ya İbo! İbo! Bak gördün mü oğlum ya? At şunu gitsin mi oğlum ya?
Ali Kemal açı kullandı. Yükseklik kazandı top. Ender. Faul.
Rahat, rahat.
Oğuzhan Turan. Oğuzhan Turan kararsız kaldı. Murat Erdi. Murat top ileri gidiyor. Uğur Çelik. Pozisyon ekranlarınızda. Oğuzhan bir an için kararsız kaldı. Kafayla mı geri pası vereyim yoksa
Haydi, haydi.
hamleyi biraz daha erken daha. Murat Gürsu.
Muhammed Mustafa'dan sek top bir kez daha Murat Gürsu, ara pas Ali Kemal. Uğur ceza sahası içinde. Uğur vurdu Ender Kaya. Sol kanatta hareketlenen Oğuzhan Yaman. Oğuzhan Yaman, Muhammed Numan geldi karşısına. Oğuzhan Yaman. Önünü boşaltmak istedi. Halil İbrahim tek top oynadı. Hüseyin Aral. Oğuzhan Yaman vurdu. Temel topçu uzandı. Top da oyun alanın dışına gitti. Anıl topu indirmişti Özkan'ın önüne. Yiğit. Yiğit. Yiğit gitti. Yiğit. Oğuzhan Yaman. Oğuzhan Yaman sağ sol orta. Arka direğe doğru. Boşta kaldı top. Temel topçu. Devam diyor maçın hakemi. Kale boş Ali Kemal. İki oyuncu yerde. Yıldıray. Uğur. Yıldıray. Top oyun alanda. Yiğit. Muhammed Mustafa. Halil İbrahim. Çalan düdük var. Sarı kart. Ahmet Akın taç atışını kullanacak. Kullanıldı taç atışı. Ali Kemal vurdu, top oyun alanının dışına gitti. Bir anda topu önünde buldu Ali Kemal. Kaan Korkmaz. Kaan. Kaan. Destek Muhammed Numan'dan Kaan Korkmaz. Murat Gürsu açı aradı. Sol ayak. Orta geldi. Ceza sahasına ters bir kafa vuruşu Emirhan. Ender Kaya. İşte bu. Kaan. Murat Gürsu. Ahmet. Ahmet Akın vurdu Ender. Ahmet Akın yok. Bulunduğum noktada Halil İbrahim. Onun vuruşuyla ikinci yarı başladı Özkan. İkinci yarıda hareketli bir oyun var. Sol kanatta Özkan savunma dönmeye çalışıyor Karacaahmet Aygen'de. Özkan. Özkan çaprazdan vurmayı denedi. Rıdvan Çakır'a çarpan top. Ceza sahası içine doğru. Ali Kemal sakladı topu, destek bekledi. Murat Erdi. Murat Erdi yerde. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Sarı kart Murat Erdi'ye. Sol kanattaki bomboş bir alanı kullanmak istiyor Murat Erdi. Orta yerden Ali Kemal vurdu. Yıldıray'dan döndü top. Yıldıray koşu gösterdi. Yıldıray açtı top. Halil İbrahim savunmanın arkasında, bayrak havada. Halil İbrahim için kalkan bayrak. Murat Gürsu. Kaan Korkmaz. Orta. Murat Erdi. Boşta kalan top. Yardımcı hakeme baktım. Avut kararı çıktı pozisyonda.
Oğuzhan, Ali Kemal, Murat Erdi. Savunmanın arkasında Murat Erdi. Onun ortası Murat Gürsu'yu açtı top. Uğur takipleri topla oyun alanı dışına gitti. Ali Kemal, Semih Kamil, Murat Gürsu, Murat Gürsu. Onun ortası Ali Kemal. Dönerek vurmak istedi, savunmaya takıldı Ali Kemal. Oğuzhan, Emre. Döndü sol kanada. Murat Erdi. Murat Erdi vurdu. Top oyun alanı dışında. Özkan.
Ya hocam! Hocam
Bayrak havada.
Orta saha girişine çıkıyor. Orta saha girişten çıkıyor.
Murat Gürsu gidemedi. Ali Kemal. Semih. Semih vurdu. Kalecide kaldı top. Ender. Yasin. Oğuzhan onu karşılıyor. Orta. Ceza sahasına kafa vuruşu. Kalecide kaldı top. Oğuzhan. Kaan. Anıl. Baktı. Sol kanada. Ceza sahası dışından vuruş out. Bunun savunma dengesiz yakalandı. Anıl'ın ortası Temel. Temel Topçu. Topu kontrol ettikten sonra Mustafa Demir maç bitti diyor.
Vallahi maçın anasını ağlattın ya. Hocam.